Özel sektörde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği yaptım. Cinsiyet eşitsizlikleri, düşük ücretlere çalıştırılmak, işe alınırken evli misiniz, bekar mısınız, çocuk sahibi olmayı düşünüyor musunuz gibi kavramlarla çok sık karşılaştık. Deprem döneminde enkazdan çıkarılan bir öğrencimiz vardı. Sınava 3 ay kaldı. Test kitaplarım içeride kaldı. Biz ne yapacağız şeklinde. O zaman bir düşünce uyandı. Dedik ki bizim öğrencilerle ilgilenmemiz lazım, çocuklarla ilgilenmemiz lazım. 2 gün içerisinde 250 kişilik bir öğretmen kadrosu oldu. Ve bir araya geldikten sonra bize bir alan gerekti. Diğer devlet kurumlarımız ve Büyükşehir Belediyemiz bize alanlar sağladılar. Karşılıksız bir şey yapmanın ne kadar özel bir şey olduğunu aslında burada fark ettim. Öyle olunca Büyükşehir Belediyesi'nde ücretsiz dersler verebileceğimi öğrendim. Belediyemizde Türkçe öğretmeni olarak görev almaya başladım. Sonrasında Yeni Mahalle Kültür Merkezi'nde bilim sorumlusu olarak görevlendirildim. Çabamın ve gayretlerimin fark edilmesi benim için çok sevindiriciydi. Belediyenin her alanında kadınlarımızı görebilirsiniz. Omuz omuza, yan yana emeğini icra etmek bizim için her zaman çok özel. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği imkanlara minnettarım. Kadınlar başarıyor, Antalya gelişiyor.
KadınlarÜretiyorAntalyaGelişiyor.